yirmi dokuz Kasım iki bin yirmi iki tarihli Nihat Genç'in köşe yazısı. Özgürlüğe doyacağız. Altılı Masa'nın yeni anayasası. Gençler bilmez. yetmişli seksenli yılların siyasetçileri ağızlarından reform kelimesini düşürmezdi. Reform aşağı, reform yukarı. Ömrümüzü yediler. Hemen her gün reformlar manşetlerdeydi. Reformlar hazırlandı. Reformlar geliyor. Reform paketi. Gına geldi. O yıllarda ağızdan reform çıkmayana siyasetçi denmiyor, vekil yapılmıyordu. En meşhur reformcumuz da Özal'dı. Her şeyimizi satan ve bakanlıkları tarikatlara açan Özal'ın ölüm yıldönümü, FETÖ'cüler tarafından Kabe ziyareti gibi on yıllarca anıldı. Sonunda Özal da reformla olacak şey değil. Türkiye'yi paket yapıp A B'nin kapısına attı. Seni ancak A B paklar adam eder diye. A K P de iktidara reform paketleriyle geldi. Ve ama sonra reform eskimiş, çok kullanılmış ya da miadını doldurmuş olmalı ki sahneye allı pullu, simli, kurdelalı özgürlükler paketi girmeye başladı. Yetmez ama evet anayasasıyla ülkenin ordusu, hukuku, anahtar teslim bir şizofren Şeyh FETÖ'ye özgürlükler paketiyle verildi. Özgürlükler paketiyle Türkiye'nin hazinesi, ordusu, dağı taşı FETÖ'ye teslim ettik. Ancak çok geçmedi, FETÖ özgürlüklerin cılkını çıkardı ve A K P ile iç savaş yaşadılar. Ve ama özgürlükler paketi sona ermedi. Bu sefer özgürlükler paketi başkanlık yasasıyla geldi ve meclis, yasama, yürütme ve yargının ayak bağı olduğu özgürlüklerin ancak tek elden sarayla, tek adamla yaşanacağı çağa girdik. Ve bu son özgürlük paketiyle orduyu, hukuku, hazineyi, borsayı ve ihaleleri FETÖ'nün elinden alıp bu sefer Menzil ve İsmail Ağa'ya ve saraya verdik. Özgürlük paketine doymadık ki bu sefer muhalefet yeni bir özgürlük paketiyle dün itibariyle kamuoyu önüne çıkıverdi. Şaşıracaksınız. Orada gözlüklü bir anayasacı hanım vardı. Kara gözlüklü, Serap Yazıcı. Bu hanım on yıllarca FETÖ T V'lerinden hiç inmemiş, ıslah edilmez bir özgürlükçüydü. Yetmez ama evet anayasası öncesi söylediklerinin aynısı şimdi eşeği bir daha boyamış muhalefet adına söylüyor. Bir ayak oyunları sormayın. Yasama, yürütme, yargı bir cumhuriyet rejimidir. Ancak cumhuriyetin adı geçmiyor. Özgürlükler bu sefer Seyit Rıza'dan özür dileyen Kılıçdaroğlu, A K P ile şahsi husumeti olan Abdullah Gül ve Babacan ve Suriye'ye özgürlük götürüp milyonlarca Müslümanı Müslümana kırdırtan Davutoğlu ve milyonlarca siyah ajanı yetiştiren Said Nursici Gültekin Uysal'la ve Enver Altaylı'nın Türkçü NATO'cu Gençlik Konseyi ile kurduğu İyi Parti ile gelecek. Bakalım bu eşeği kaç kez daha boyayıp satacaklar. Ki Kayseri'de arkeolojik kazılarda milattan önce bir taş yazıtta eşeğin boyanıp satıldığı yazıyor. Ki demek ki tarih boyu nimetleri bitmiyor. Tabii ki muhalefetin özgürlük paketini ve tanımını eksik buldum. Bence altılı masa liderlerine birer pelerin giydirmeliyiz. Çünkü kafam karışıyor.
Aynı özgürlük paketiyle cübbeliler devir teslim peşi sıra iktidar olmuştu. Bir farkları olmalı. İktidar ve muhalefetin özgürlük paketlerini karıştırmamak için altılı masaya pelerin, A K P'liler zaten cübbeli. Çocukluğumuzda Dracula filmleri çok ünlüydü ve başrollerde Christopher Lee oynuyordu ve filmin iki üç büyük sembolü vardı. Christopher Lee'nin pelerini ve kanlı dişleri ve orta çağ şatolarının işkence sarkaçları. Dracula vampir filmlerinin oynandığı yıllarda hemen her mahallede bir vampir yakalandı haberi çıkardı. Ki bu ülkemize ait bir gelişme değil. Filmi seyreden bütün ülkelerde, Brezilya, Nijerya vesairede halk arasında vampirler yakalanmaya başlanmıştı. Pelerin giymiş bir Davutoğlu düşünün. Pelerin giymiş bir FETÖ düşünün. Pelerin giymiş bir Akşener düşünün. Ve pelerin giymiş H D P'lileri düşünün. Mesela Akşener NATO gladyosuyla Türk milliyetçilerinin kanını nasıl akıttığını, nasıl sattığını, mesela Hrant'ı öldüren Ogün Samast ve Papa'yı vuran Ağcaların ve nicesinin hangi karanlık şatolarda kanla beslendikleri filmlerin yapımcı partisini kuran dostları var. Mesela Nevizade meyhanelerinde H D P'liler Kürt çocukları dağlara sürüp kanlarını rakılarına nasıl sosmeze yaptıklarını, mesela Sait Nursi'ci Gültekin Uysal yoksul Anadolu çocuklarını yurtlarına alıp nasıl devlet ve ordu düşmanı S I A ajanı haline getirip FETÖ'nün kanlı cinayetlerine kurban ettiklerini. Yani pelerinliler kan içiciler, cübbeliler ruh içiciler. Hepsi ve her şey özgürlüğümüz için ve kan ve ruh içiciler her dönem maaşlandırılıp ekranlara taşıyıp ödüllendirilip susturduğu ordu dolusu gazeteci yazar bulmakta hiç zorluk çekmiyor. Şimdi de özgürlük paketlerini destekleyen, alkışlayan, dünkü liberal ekibe ilave olarak Halk T V'den Tele bire kadar yüzlerce yeni şakşakçı yazar çizer bulmuşlar. Özgürlük paketi açıklanır açıklanmaz hepsi ağız birliği etmişçesine işte bu dedi. Hepsi neşeyle doldu ve ekranlardan bülbül gibi şakır şakır öttüler. Bu özgürlük paketi bir mucize, bir iksir, işte yasama, yürütme, yargının merhemi bu dediler. Kendi karınları kendilerini doyuramayan ve bu ekranların maaşları olmasa hiçbir yerde seslerini duyurma şansları olmayan, yani kendi özgürlükleri olmayan gazetecilerin bu özgürlük paketine yeni gelin gibi atlamasının sebebi kesinlikle özgürlük aşığı, özgürlük savaşçısı olmaları. Oysa ülkemiz hem reformlardan hem özgürlüklerden yorgun bitap düşmüş ve çaresizlik içinde kilitlenip kalmış. Özgürlük mü diyorsunuz? Kürt gençlerin kanlarını içen siyasetçi tayfasından kurtarmanın yollarını arayın. Yani kimlik siyasetinden vazgeçin. Özgürlük mü diyorsunuz? Şeyhlerin, FETÖ'nün, menzilin milyonlarca gencecik çocuğu suistimal ve manipüle ve beyinlerinin yıkanıp ajanlaştırılmasının önüne geçin. Yani mezhep ve inançtan siyaset olmaz diyeceksiniz. Özgürlük mü diyorsunuz? İnsanlar kimseye muhtaç olmadan kendi karınlarını kendi iş ve maaşlarıyla doyurur bir hale gelsin. Özgürlük mü diyorsunuz? Ağayı şeyhi ortadan kaldırın.
Özgürlük mü diyorsunuz? Pedagojinin en temel esasıdır. on, on bir, on iki, on üç, on dört yaşlarında çocuklarınızı milli eğitim dışında hiç kimseye teslim etmeyin ki bu yaşlarda yıkanan ve şekillenen beyinleri onları bir ömür başkalarının köpeği, kulu, kölesi, cariyesi haline getirmesin. Kutsal olan dava, örgüt, tarikat vesaire değil, kutsal olan insandır. İnsanı kimseye muhtaç etmeyecek sosyal bir dünya kurun. Yoksa FETÖ gitti, Menzil ya da İsmail Ağa geldi. Gladio hala yerinde duruyor. Fark eden ne? Kalbini, beynini ve vicdanını bir kanlı örgüte ya da Gladio'ya ya da tarikatına adamış milyonlarca insanı yalandan düzmece hiçbir yasa, anayasa kurtaramaz. Helal olsun sana FETÖ ve P K K ve Gladio. Döndün dolaştın, dün seni amansız eleştirenleri bugün eşeğe yine boyayıp çok güzel özgürlük çığıra çığıra pazar ediyorsun. D M milliyetçiyim diyenleri dahi tellal yapıvermişsin. Kimlik siyasetiyle hiçbir anayasa yazılamaz. Nadir örneği Yugoslavya'dır. O da milyonlarca insanın iç savaşlarda ölmesinden sonra altı yedi parçaya bölünmüştür. Mezhep ve inanç siyasetiyle hiçbir ülkede anayasa yazılamaz. Çünkü mezhep ve inançların kutsalları ve dokunulmazları vardır. İşte İran'da Ayetullah, işte Taliban'da ulema, işte ülkemizde sinsice inşa edilen şuralı saray halife rejimi. Bir yüksek yargı düşünün. Üyeleri FETÖ'cüler ve menzilciler ve hak sözcüler diye birbirleriyle iç savaş halinde. Rotujla, tahsihle, iki cümlelik kanun maddesiyle olacak iş değil bunlar. İmtiyazların ve dokunulmazlıkların kaldırılması ve herkesin hukuk önünde eşitliği devrim işidir. Cumhuriyetin kazanımlarına, anayasasına ve milli egemenliğine sahip çıkılarak hayata geçer. Eşeğe eşekleri boyayarak ve her dönem yeni maaşlı eşekler bularak, alkışlatarak ve kanlı örgütleri ve tarikatları meşrulaştırarak hiç değil. Ve vampir diye gösterdikleri de adına faşist, ırkçı, tek tipçi, üniterci, ulusalcı diye suçladıkları cumhuriyetçiler. Ve ortadan kaldırmak istedikleri de cumhuriyeti kuran ikinci meclis. Duymadınız mı? Hilafetçi, halifeci İngiliz muhibi ve Kürt Teali birinci Meclisi yeniden inşa edeceklerini altılı masa kendisi deklare etti. Birinci Mecliste Vahdettin ve hilafet aşkıyla saltanatı savunanların vahşi cahil inadına şahit olan Atatürk'ün ihtimal o ki bazı kelleler kesilecektir dediği adamlar bugün yine bitmeyen hırslarıyla yine sahaya sürülmüş ve yine başımıza özgürlükçü oluvermişler. Bu satırlarda dile getirilen bağımsız cumhuriyeti ve düşmanlarını yankısız yazıp çizmek bize milli bir egemenlik bağışlayan İstiklal Savaşı ve Cumhuriyet kuşakları ve hepimiz için ne kadar üzüntü verici bir duygu. Aşılamaz, kör duvar, dipsiz karanlık, bu yalnızlığın zehrini kemiklerinde hissetmeyen hiç kimse felaketin ürpertici boyutlarını anlayamaz.